Değerli kurultay delegelerimiz, seçim
C H P'nin otuz yedinci olağan kurultayı altmış kişiden oluşan Parti Meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu üyelerini belirlemek için ikinci gün çalışmalarıyla devam ediyor.
Bu kurultay Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılında yaptığımız bir kurultaydır.
C H P Genel Başkanı Kemal
Tarihi bir kurultay.
Çok değerli kurultay delegelerimiz, seçim
Kılıçdaroğlu'nun seksen kişilik anahtar listesi divana sunuldu. iki yüz yirmi iki kişi parti meclisine aday oldu. Kılıçdaroğlu'nun listesinde M Y K'nın tamamı ve bölge milletvekilleri anahtar listede yer alırken Anadolu ağırlıklı olduğu görüldü.
Bu kurultay Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılında yaptığımız bir kurultay.
Anahtar listede iki isim dikkat çekti. Avukat Sevgi
Tarihi bir kurultay.
Çok değerli kurultay delegelerimiz, seçim.
Kılıç ilk kez başörtülü bir isim olarak listeye girdi. Diğer isimse öğrenci Esra Dirican oldu.